Kuzulu. Urganın attılar da bir uçtan ocağa. Attılar üstüne de telli yorganı. Eller günler geldi de benim anamla babam gelmedi. Gelmedi. <coughs> Erik çiçek açtıysa daldadır dalda ya. Ha koca babam da çıktıysa yoldadır. Yaz günün sarı samanı, ha çıksın da tozu dumanı. Ha koca baban geliyor desinler de he yollarına düşeyim.